Selamlar, smackdown dört Köşe Kritiğine hoş geldin. Bakalım bu hafta smackdown şovunda bizi neler bekliyor. Asuka ile Alexa Bliss'i görüyoruz. Queen of the Ring maçı elemeleri. Geçtiğimiz Raw şovunda Asuka geri dönüşünü gerçekleştirmişti. Ve Alexa Bliss'le karşılaşıyor. Geçtiğimiz Raw şovunda maçını kazanmıştı. Asuka engelliyor Twisted Bliss'i ve kazanan belli mi oluyor? Asuka başarıyor bunu. Bir adım daha atlıyor Asuka ve Alex, Aleister Black'i görüyoruz. Aleister Black Kit Wilson'la karşılaşacaktı hatırladığım kadarıyla. Evet. Ama R-Truth saldırıyor. Beklemediğimiz bir şekilde. Maçı sabote ediyor R-Truth. Aleister Black'in bakışlarını mantıklı bir şekilde anlayabiliyoruz. S T F geliyor. Bugün John Cena ile karşılaşacaktı R-Truth. Ancak maça dahil oldu. Ve şimdi dörtlü Cody, Randy, Sami Zayn ve Jey Uso ringde şu anda. Hepsi King of the Ring elemelerinde elendi veya elenecek isimler.
The hell out of you, dude.
Keşke söyleseydim be Randy o kelimeyi.
Our families go nothing but love, dude.
Randy şu anda Jey Uso'ya karşı hissettiklerini söylüyor.
But if you're standing across the ring from me, it's one word.
Ailemiz daha öncesine tanışıyor diyor.
It's gonna in one.
Üç kelime bir hareketle seni bitiririm dedi Randy.
Now I think,
Herkesin dediğini söylüyormuş ve Randy Orton Sami Zayn'in bir gün Dünya Ağır Siklet şampiyonu olacağını söyledi.
but summer, because tonight you're gonna be on the receiving end.
Ancak bu sefer olmayacakmış. Sami Zayn'le Randy Orton karşılaşıyor. Eleme maçında. Sami Zayn Suudi Arabistan'a gidecek mi? Çok fazla popüler bir isimdi.
But he does so this
Haliyle bir R K O geldi Randy'den. Randy bu maçı kazanıyor mu? Vallahi Sami Zayn'in finallere kadar kalacağını düşünmüştüm. King ve Queen of the Ring'te Sami Zayn'i finalde göreceğimizi gerçekten de bekledim. Ancak Randy o maçı aldı. Tiffany Nia Jax'e bir şeyler söylemeye geliyor. Gelecek hafta karşı karşıya olacakmış. Bu normal bir maç olmayacakmış. Ve ayakta son kalan maçı olacakmış. Haftaya SmackDown'da bizi Tiffany ile Nia Jax'in maçı bekliyor.
center of the ring.
Evet, Nia Jax haftaya kadar beklemek istemiyor.
Nia put on that. By
E, kemeri eline alıyor Nia Jax. Çünkü tutuyor Nia Jax. Bakalım haftaya bizi neler bekleyecek derken Miss Money in the Bank geliyor. Naomi cash-in'ini yapacak mı? Çıldırıyor Naomi. Ancak Nia Jax engelliyor. Miss Money in the Bank'i tekrardan girmeye çalışıyor ve Nia tekrardan durduruyor. Geri çekilsene lan dedi Naomi. Ne yapıyorsun be diyor. Tehdit altında Tiffany. O kemeri tuttuğu sürece arkasında Naomi olacak. Ve şimdi Chelsea Green'le Charlotte Flair'in karşılaşmasını izliyoruz.
No, the roll up. The roll up.
Ee, köprüsünü kurdu.
Senton comes in win.
Allah'tan
Just as Charlotte
Bileğine ters bir hareket gelmedi diyecektim. Bileğini tutuyor Charlotte Flair.
and she was marching in the midst of the figure eight.
Umarım ciddi bir şey yoktur. Alba Fyre'la Piper Niven devam ediyordu. Ancak Alexa Bliss geldi. Takım yolculuğuna doğru gidiyor Alexa Bliss'e Charlotte Flair. Bir şey yapacak mı Bliss? Yüz yüze geldi Charlotte'la. Jacob Fatu Solo'ya saldırıyor. J C Mateo da dahil oldu. Bizim aramızdaki bozan şey kemer buysa karşı karşıya gelelim dedi. Haftaya Night of Champions'ta karşı karşıya gelecek. Ve Jimmy Uso geliyor. Artık her sefer aynı kişiler müdahale etmeye başladı. Ancak bir isim daha gelecek hafta görebiliriz. Tahmin ettiğim isim büyük ihtimal debutunu gerçekleştirecek SmackDown'da. Bunun backstage'dekiler de farkında büyük ihtimalle ve artık birisini ne dahil etmek istiyor senaryoya. Solo Sikoa hala devam ediyor. Jacob ayaklanmak üzere. Jacob modunu açtı. Beast modunda. Bir super kick geldi Solo'ya. Headbutt'lar geliyor. Bir super kick daha. Yalnız bunlar super kick değildi. Hip attack'tı. Jimmy ile göz göze geldi ve bir sonraki segmente geçiyoruz. Spear geldi Bron Breakker'dan. L A Knight bakalım SmackDown'daki son günleri mi? Transfer haberi var. Bron Breakker'dan Tsunami mi gelecek? Tsunami geliyor Bron Breakker'dan. Birisinin yardım etmesi gerekiyor. Bron L A Knight'ı düzeltti. İkinci Tsunami geldi. Arkada da briefcase'i görüyoruz. Seth Rollins'ın Money in the Bank briefcase'i. Paul Heyman tutuyor. Üçüncü mü gelecek? Hayır. Bron Breakker bir daha diyor Bronson'a. Paul Heyman bitirin şunu işini diyor.
Here immediately.
Bütün hakemler gelmeye çalışırken üçüncü tsunami geldi. L A Knight acı çekiyor. Bronson hükmünü sergiliyor. John Cena R-Truth maçından sonra C M Punk müdahale olmuştu.
Title in hand again as Punk is trying to steady himself.
Ee, Cena kemeriyle saldırıyor Punk'a. Night of Champions'ta bizi eskilere götürecek. Suudi Arabistan'da ve A geliyor. Bu SmackDown şovunu da tamamlamış olduk. Peki senin düşüncelerin neler? Aşağıda yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güreşle kalın.